Merhaba sevgili takipçilerim. Bu hafta sonu bakalım bizleri neler bekliyor diye şöyle hafta sonunun enerjileri nedir ne değildir bir bakalım istedim. İnşallah iyi kartlar gelecek şimdi ve çok tatlış, çok güzel bir hafta sonu geçireceğiz diye umuyorum. Bakalım bakalım. Güzel kartlarımız bu hafta sonu bize güzellikler var mı? Bir bakalım. Bu hafta sonunun kartları bize neler diyor? Bir bakalım. Evet. E güzel. Çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle ki bu hafta sonu bazılarınız pek bulunduğu yerden ayrılmak istemeyebilir. Yani ev içinde falan oturmayı isteyebilir. Çünkü içinde bir isteksizlik var bazılarının ama öte yandan diğerleri ise çok güzel karşılaşmalar, muhteşem haberler, güzel davetler falan alabilirler. Böyle ateşli, çok güzel böyle enerjiler var. Çok güzel. Hafta sonu bayağı iyi. Fakat dediğim gibi bazıları miskinlik etmeyi tercih ediyor. Bu hafta sonu böyle oldukları yerde öyle kalmak istiyorlar. E canım tembellik de istenir yani bazen. O hafta sonu öyle geçirmek isteyebilirler, doğrudur. Fakat bazıları hakikaten çok hem enerjileri yüksek, hem şifalanıyorlar, güzel meditasyonlar yapıyorlar, güzel planlar, programlar yapıyorlar. Bakar mısınız? Yıldızlarını parlatıyorlar, yükseltiyorlar, enerji çalışmaları yapıyorlar. Ya, Kova kartının burcudur bu. Öyle güzel takılıyorlar. Ateş enerjisi de var. Hava enerjisi de var. Yani kova. Hem hava hem de ateş. <clears throat> Güzel. Bu tarot kartımız böyle dedi. Bakalım şimdi bir de Rumi'mize bakacağız. Rumi'nin kartları bakalım ne diyor. Ha, Rumi bir de şey de söylüyor. Ee, Böyle Esma-i Hüsna'lardan falan da veriyor. Bir onlara da bakalım. Neler diyormuş. Ondan sonra o kartın esması neymiş? Hadi bakalım bu hafta sonu bize Rumi'nin kartları neler söyleyecek. Hadi bakalım. Güzel şeyler çıksın. Hafta sonu güzel geçsin. Buradaki tatlı takipçilerim için güzel kartlar isteriz. Bakalım hafta sonunun bize hediyeleri nelerdir? Bir bakalım bakalım. Evet. Aa, bir tane değil, birkaç tane birden gelmek istiyor. Söyleyecek çok lafı varmış demek ki. Dur bakalım neler diyormuş. Hmm. Oo. Çok güzel. Şimdi şöyle. Ee, o hani evden çıkmak istemeyenler vardı ya, evde kalmak isteyenler. Onlar bir matem yaşıyorlar. Matem yaşıyorlar. Kadehlerin dörtlüsü dediği yani e, yas kağıdıdır. Kadehlerin dörtlüsü şöyle bir şey. Yani bu yas kağıdı bir e, acı çekiyor birileri. Diğerleri ise bir başkaları ise e, büyük bir güç kazanıyorlar. Büyük bir güç kazanıyorlar. Hafta sonu e, böyle nasıl diyeyim, devlet büyükleriyle falan buluşma, bir yemek memek hafta sonu olabilir. İçlerinizden bazılarınız bir devlet erkanıyla bir arada bir toplantı, bir nasıl diyeyim, evet yani askeri birileri de olabilir bunlar. Devlet erkanından birileri de olabilir. Üst kademeden birilerinin toplantısı var. Yemekleri var. Gayet güzel. Sonuç o toplantıdan çok verimli bir şekilde ayrılacaklar. Güzel bir çalışma, yemekli bir çalışma olacak o. Ondan sonra Kart da çok güzel haberleşmeler var. Gene e, böyle ateş grubu kağıdı, değnek aynı şekilde e, ve müthiş güzel haberleşmeler falan olacak. Fakat biraz stresli, biraz gerilimli de olabilir bu ateş elementi. Birazcık e, hararetli e, <clears throat> konuşmaları da söylüyor olabilir. Şimdi bunların esması neymiş? Bir, bir, bir iki tanesini okuyalım bakalım. Onları ben ezberleyemedim maalesef. Ondan sonra Rumi kartları yeni bir kart. O yüzden bilmiyorum tam. Şeyini ezberlemek lazım. Ne diyecekmişsiniz? Bu hafta sonu Malikel Mülk diyecekmişsiniz. Tamam mı? Malikel Mülk esması çıktı. Evet efendim, gelelim şimdi Mesnevi bize ne diyor, nasıl cevaplar veriyor, kitabımızı tutuyoruz. Bu hafta sonu ondan sonra bu videoyu seyreden arkadaşlarımıza nasıl bir şey gelecek bakalım. Bir bakalım bakalım. Hoppa. Vay, bak ne yazıyor. Okuyabiliyor musunuz? İşte bu. Ruhunu çevik bir hale getir. Ruhunu çevik bir hale getir. Hmm. Yani bu herhalde ilk başta çıkan kağıt var ya, ruhsal olarak kendini enerji olarak yükselt diyor. Bu düşük moddan, bu yas şeyinden, hani evde oturmak böyle miskin, o havadan çık diyor, ruhunu diyor çevik bir hale getir diyor. Yani o miskinlikten çıkıyorsun, o yas havasından, o neye takıldıysan hafta sonunu berbat etme diyor yani. Anladık mı? Anladıysak işte bu kadar. Hepinizi öpüyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.